Saçımın akına bakma sultanım, 18 yaşına girmiş gibiyim, girmiş gibiyim. Belki senden üç beş üç beş yaşlıyım ama zincire vurulmuş aslan gibi. Belki senden üç beş üç beş yaşlıyım ama zincire vurulmuş aslan gibiyim. Belki senden üç beş üç beş yaşlıyım ama zincire vurulmuş aslan gibi. Kimine zulümsün, kimine mezar. Ne istersen de perişan gezer. Beton demir duvar olsa ne yazar? Ay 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 ay. Gardiyan kardeş bırak bizi gidelim. Kimine zulümsün, kimine mezar. Ne istersen de perişan gezer. Beton demir duvar olsa ne yazar? Ay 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 ay. Gardiyan kardeş bırak bizi gidelim. Elimden bir şey gelmiyor benim. Günlerim geçmiyor, halım zor benim. Mapushane bana bugün dar gelir. Oy dar gelir. Elimden bir şey gelmiyor benim. Günlerim geçmiyor, halım zor benim. Mapushane bana bugün dar gelir. Oy dar gelir.